Havza Belediye Binası. Şimdi belediye binasını sol kolumuza aldık. Hemen sağ kolumuzda da Havza Kevser Merkez Camii. Caminin içerisini gezelim, olur mu? Bence olur. Havza merkez burası. Havzayı görmedik demeyin. Burası Samsun iline bağlı. Bu arada Milliyetçi Hareket Partisi, İlçe Müftülüğü, Türkiye Diyanet Vakfı Havza Şubesi. Ayakkabı dünyası var şurada. Çocuklar Kevser Camii'nde top oynuyorlar. Kevser Camii, Havza, Türkiye İş Bankası, havuzun suyu. Burası camiden dışarısı. Cami burası. Burası Havza Kevser Camii.
Buralar mermer. Burası aşağı kat. Burada bayanlar katı. Havza Belediyesi tam karşımda. Havza Belediyesi'nin karşısında böyle güzel bir park var. Tam merkezde bu arada belediye. Şehrin göbeğinde. Havza Kevser Merkez Camii Şerifi. Oranın içerisinde gezeceğiz şimdi. Ay siz ne güzelsiniz. Şu kedilerin güzelliğine bakın. Ay, çok güzelsin. Yeşil gözlü. Engelliler Koordinasyon Merkezi var. Aynı binada. Havza Ticaret ve Sanayi Odası belediye binasında. Belediye binasına bitişik. Belediye binasında demeyelim de belediye binasına bitişik daha uygun olur. Muharip Gaziler Derneği varmış. Öyle yeşil alanlar var. Oturabileceğiniz. Kuşlar ortalığı biraz kirletmiş ama. Orası Kevser Camii. Hemen karşısında da belediye binası. Bu ikisinin arasından geçelim.
De demiştik Ticaret ve Sanayi Odası. Bakın Ticaret Sanayi Odası ve belediye bitişik. Şurada resim çekelim. Belediye. Kevser Camii hemen arkasındaki beyaz binada belediye. Akşam ezanı. Havza. Onlar Havza'nın şehir içi dolmuşları. Havza'nın hükümet konağı da merkezde yine. Burası. Otelimize dönelim bakalım. Cumartesi. iki bin yirmi bir Cumartesi sağ tarafta Kızılırmak. Sol tarafta da Kızılırmak. Arkamız Çorum. Önümüz İskilip. on üç Kasım iki bin yirmi bir Çorum İskilip yolu. İskilip Çankırı ilerideymiş. Oğuzlar, Osmancık sağda. Oğuzlar'da çok güzel baraj var. Hatta videosunda çekmiştik, yayınlamıştık. Kahverenginin her tonu.
İvlik Tepesi uzaktan görünen sivri tepe. Özel İskilip sürücü kursu.
Bilincimiz vardı değil mi?
Herhalde vardır.
Efendim?
Vardır yeter. Şeyh Havsi Camii.
Işık zarar mı ediyor, kâr mı ediyor? Işığın faydası mı oluyor, zarar mı? Söndüreyim mi?
İyi böyle.
Peki. Yok. Tabii gayet doğru. Var şimdi devlet kaldırdı. Şey otur abla. Ha şurada kılarsın. Şurada şey var, seccade gibi bir şey. Şuraya otur orada. Hı. Hı, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Ne güzel.
Olmuşsun dünyaya hayran, dünya değil bu bir seyran.
Olmuşsun dünyaya hayran, dünya değil bu bir seyran.
Teneşir üstüne üryan, yattığın gün uyanırsın.
Teneşir üstüne üryan, yattığın gün uyanırsın.
Kitap gönderdi kullara, keramet verdi dillere.
Kitap gönderdi kullara, keramet verdi dillere.
Azıksız uzak yollara gittiğin gün uyanırsın.
Azıksız uzak yollara gittiğin gün uyanırsın.
Tanı gafil kendin tanı, neden halk eyledi seni?
Tanı gafil kendin tanı, neden halk eyledi seni?
Azrail'e tatlı canı verdiğin gün uyanırsın.
Azrail'e tatlı canı verdiğim gün uyanırsın.
Kitaplara inanmayan bir gün gelir inanırsın.
Kitaplara inanmayan bir gün gelir inanırsın.
Ölüm yoktur dersen eğer, öldüğün gün uyanırsın.
Ölüm yoktur dersen eğer, öldüğün gün uyanırsın.